Merhabalar arkadaşlar. Bir kelime sorusuyla karşınızdayız. Kelime sorularında boşluk öncesi ya da sonrasında verilen diğer kelimelere ve aynı zamanda edatlara yani preposition'lara dikkat etmek gerekir. Burada da to edatı dikkatimizi çekmekteydi. Cümle şöyle söylüyor. Gelişmekte olan dünyada kadınlardan çok çok daha fazla erkek sigara içmektedir. Ki bu durum genellikle vurgulanan sosyal, politik ya da ekonomik güçteki cinsiyet farklılıklarına insan ne demek istiyor? Bağlanmaktadır, değil mi? İşte o kelime ne biliyor musunuz? Cinsiyet farklılıklarına atfedilmektedir, yorulmaktadır diyen E şıkkı arkadaşlar, yormak, atfetmek anlamındaki ascribe to. Adana'daki tend to meyilli olmak, zaten C'deki incline to o da meyilli olmak, eğilimli olmak, eledim. Access erişmek anlamına geliyor. To alıyor ama anlamca uygun değil. Contribute to katkıda bulunmak arkadaşlar. E doğru cevap. Tamamen anlamı dayalı bir şekilde çözebileceğimiz bir bağlaç sorusu var elimizde arkadaşlar. Hemen cümlemize bakalım. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki önceki eski çalışmalar gösterdi. Neyi gösterdi? Güçlü bir şekilde evrimi reddeden yetişkinlerin sıklıkla oldukça eğitimli olduğunu ama bilimsel uzlaşıyı reddettiğini gösterdi. Reddediyor arkadaşlar. Önemli olan bizim için bu burada. Bilimsel uzlaşıyı, kararı reddediyor. Boşluk onların inanç sistemleri ile olan çatışmalar. Şimdi onların inanç sistemleri ile olan çatışmalar durumunda reddetti demeyeceğiz, değil mi? In case of durumunda. Such as örnekleme yapar. Önünde ana isim, devamındaysa onun örneklerinin olması gerekir ama öyle bir durum söz konusu değil. Sebep sonuç olabilir mi? Reddetti. Bu çatışmalardan dolayı reddetti. Gayet de şık oldu. In addition to ek olarak zaten bunu eliyorum arkadaşlar. Instead of yerine yine anlamca oturmayacaktı. D şıkkı doğru cevap. Merhabalar arkadaşlar, bir phrasal verb sorusuyla karşınızdayız. Cümlenin genel anlamına baktığımızda şöyle der. Kelebekler ve kuşlar artık iklim değişikliğine bir şey yapamıyorlar. Buradaki no ifadesi bizim için çok önemli. İklim değişikliği ifadesi de öyle. Çünkü yirmi sene öncesiyle kıyaslandığında kelebekler şu anda değişen iklim bölgelerinin yüz otuz beş kilometre gerisindeler. Ve kuşlar iki yüz kilometreden daha fazla gerideler arkadaşlar. Yani geride kalmışlar. İklim değişikliğine o durumda ayak uyduramıyorlar, yetişemiyorlar demek gerekiyor gibi gözüküyor. Hangisi bunu yapıyor? C şıkkı keep up with, yetişmek, ayak uydurmak, yakalamak anlamlarına gelebilecek bir phrasal verb. Diğerlerine baktığımızda ise cut down on, kısmak, kesmek, azaltmak. Look up to, hayran olmak. E, give rise to, neden olmak, yol açmak.
Do away with, yürürlükten kaldırmak, ortadan kaldırmak, işini bitirmek demek. C şıkkı doğru cevabımız. Merhabalar arkadaşlar, bir grammar sorusuyla karşınızdayız. İlk kısımda infinitive bilgimiz test edilmekteydi. E, allow someone to do something ve dosdoğru doğru cevap olan Bursa'ya bizi götürüyordu aslında. Peki bunu nasıl bilecektik? Allow someone to do something, birinin bir şey yapmasını mümkün kılmak, onun bir şey yapmasını sağlamak, izin vermek. İngilizce'de bütün fiiller kendilerinden sonra bir nesne alıyorsa devamı to verb birle gelir. Ama istisnaları vardır. Onlar da let, make, have ve help'tir arkadaşlar. İkinci kısımda ise would neden kullanıldığı sorgulamak gerekiyordu. Would seçmek testlerde o kadar kolay değildir. E, ikinci kısımda bizim yukarıda neyse ki gizli if yapmamızı sağlayan otherwise vardı. Otherwise gizli if'i hangi anlamıyla yapıyor? Olmasaydı, yokluğunda tersi olsaydı anlamıyla yapıyor. Cümlenin anlamına baktığımızda e, sözcükler anlamı oluştururlar ve bizim aksi takdirde ifade etmesi, başa çıkması imkansız olacak olan kompleks düşünceleri birleştirmemizi ve detaylandırmamızı mümkün kılarlar diyor.
Merhabalar arkadaşlar. Grammar sorumuzun ilk kısmında tense, ikinci kısmında ise gerund infinitive yahut da sadeleştirme test edilmişti. İlk kısımda ne zaman sorusunun cevabı olmadığı için doğrudan zaten A'daki past simple, B'deki past perfect eleniyor. C şıkkı, D şıkkı ve E şıkkı elimizde kalıyor. İkinci kısma baktığımızda ise fiilden sonra nesne varsa bunun devamındaki ikinci fiilin to ile devam ettiğini hatırlamak gerekiyordu. Allow someone to do something gibi. Burada da prompt birini bir şey yapmaya teşvik etmek, harekete geçirmek demek. Prompt someone to do something. O zaman ne yapıyoruz? To analyze alıyoruz. Doğru cevap E şıkkı oluyor. Cümlenin çevirisine geçtiğimizde şöyle yapıyoruz. Ee, kalp damar hastalıklarından ölümlerin büyük oranı İngiltere, Almanya ve Birleşik Devletler'den uluslararası bir grup uzmanı e, hava kirliliğinin damar fonksiyonu üstündeki olumsuz etkilerini analiz etmeleri için harekete geçirdi. To analyze, analiz etmek için diye de çevirebilirdik.